Merhaba arkadaşlar, ben Orçun Öztürk. Net Öğretim C# kursuna hoş geldiniz. Net Öğretim C# kursunu biraz yeniledik. Daha az tecrübeli, yazılım konusunda daha az tecrübeli arkadaşlarımızı hedefleyerek daha temel konulardan başlayıp yavaş yavaş ilerlemeye karar verdik. Dolayısıyla bugünkü dersimizde en basit anlamda bir C# programının yapısının ne olduğundan bahsedeceğiz. Ve Merhabadunya programını beraber yazacağız ki yazılıma başlarken yazacağınız en temel programdır bu. Benim daha önceden yazdığım, vakit kazanmak amacıyla yazdığım bu programı hemen açalım ve incelemeye başlayalım isterseniz. Dediğim gibi bugünkü dersimizde çok yüzeysel olarak sadece bu yapıdan bahsetmek istiyorum. Bu yapıya baktığımızda en üstte birkaç tane yorum satırının olduğunu görüyoruz. Ki yorum satırları derleyici tarafından tamamen önemsenmeyen, sadece yazılımcı olarak bize yazdığımız kod hakkında notlar alabileceğimiz yerlerdir bunlar. Birden fazla satıra geçecekse yazdığımız yorumlar şöyle başlatıp, yani slash yıldızı kullanarak başlatıp slash yıldız slash kullanarak da bitirebiliriz yazdığımız yorumları. Veya tek satırda yazılacaksa bu yorumlar iki tane slash kullanarak tek satır üzerinde de yazabiliriz. Burada aslında en başta bahsetmek istediğim şey şurada static void main sınıfıdır. Static void, daha doğrusu static void main metodudur. Bu metot arkadaşlar, ki bundan sonraki dersimizde bundan çok daha detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Değişik türlerinin neler olduğundan, tam olarak nasıl kullanıldığından bahsedeceğim. Fakat yüzeysel olarak şu anda şöyle açık bir açıklık getirelim. Main metodu programımıza açılan kapıdır. Daha doğrusu programımızın akışının başladığı ve bittiği yerdir main metodu. Ve programımıza başlarken ilk başlamasını istediğimiz şeyler main metodu içerisinde yazılır. Ki bizim burada console writeLine kullanarak ekrana sadece bir merhabadunya yazısını yazdırmak istediğimizi görüyoruz. Burada dikkat ederseniz kullandığımız system console writeLine diye bir komut var. Bu komut satırı üzerinde. Bunu kısaca bir açıklayalım isterseniz. Sistem isim alanı içerisinde bulunan konsol sınıfının içerisindeki writeLine metodunu kullandığımızı söylüyoruz burada. Ve bu writeLine ise ekrana bir takım yazıyı yazdırmak için kullanılan metottur.
Bunu yaptıktan sonra bizim yapmamız gereken şey bu programımızı derlemektir arkadaşlar ki burada Visual Studio içerisinde Build Solution dediğimiz takdirde dikkat ederseniz bize hemen bu programı derliyor, bu sınıfı derliyor ve burada dikkat ederseniz en alt kısımda bize bunun hakkında biraz bilgiler veriyor ki one succeeded, yani başarılı bir şekilde derlendiğini bize söylüyor ve bu programımız şu anda çalıştırmaya hazırdır. Bu programımızı çalıştırmak için de Visual Studio içerisinde yapmamız gereken şey şudur. Şurada debug bölümünde Start Debugging ve Start Without Debugging diye iki tane değişik komutumuz vardır. Yani ben kısa yollarını kullanacağım bunların. F5 veya Ctrl F5 diye iki tane değişik şeyler, komutlar var. Onları kullanacağım. F5 ile çalıştırdığım takdirde yalnız programımız çalışmaya başlıyor ve bitiyor. Dikkat edin. Çalışmaya başlıyor ve bitiyor. Ekrandaki ben konsol ekranı o kadar çabuk açılıp kapanıyor ki bunu şu anda göremiyoruz bile arkadaşlar. Dolayısıyla ben bunu Ctrl F5 ile çalıştıracağım ki programımız çalışsın ve bizim Enter tuşuna veya herhangi bir tuşa basmamızı beklesin. Ve dikkat ederseniz şurada "Merhabadunya" satırını yazdı ve ardından hemen bizim bir şeylere, bir tuşa basmamızı bekliyor ki Enter'ı tıkladığımız zaman ekranımız kapanmıştır şu anda. Burada bir başka yapı bahsetmek istediğim yüzeysel olarak class yapısıdır. Class yapısına çok daha detaylı şekilde sonradan bahsedeceğiz ama C# nesne yönelimli bir programlama dili olduğu için sınıflar olmazsa olmaz arkadaşlar. Yani mutlaka kullanmamız gereken türlerdir sınıflar. Bunun hemen üzerinde yine çok kısa olarak şu anlık bahsedeceğim namespace vardır. Namespace biraz önce bahsettiğim gibi isim alanlarıdır. Ki burada net öğretim C# diye bir namespace oluşturduk biz. Şu anda bahsetmek istediğim başka şey ise, dikkat ederseniz biraz önce biz programımızı derledik ve ondan sonra çalıştırdık. Fakat program yazmanın, yani özellikle C# programları yazmanın yazmak için daha doğrusu Visual Studio kullanmak zorunda değiliz. Yani bunun daha değişik alternatifleri de vardır. Örneğin bir Notepad kullanarak bile bir C# programı yazabiliriz ki hemen bunun nasıl olacağından ben size bahsedeyim. Şöyle Notepad'i açtığımız takdirde arkadaşlar, burada Notepad içerisinde de programımızı yazabiliriz. Örneğin biraz önce yazdığımız programı tekrar Notepad'de yazalım ve bunun Notepad'de yazdığımız bir programı nasıl derleyebileceğimizden ve nasıl çalıştırabileceğimizden bahsedelim. Using System diyerek, ki biraz önce yazdığımız programdan biraz farklı bir şey bu. Bunu da tam olarak biraz sonra açıklayacağım arkadaşlar. Merhaba diye bir sınıf oluşturalım. Bu sınıf içerisinde bir tane main metodumuz olsun. Ve bu main metodu içerisinde de yine bir şöyle yapalım.
Ve bunu biraz önce yazdığımız programdan ayırt etmek için Merhabadunya 2 diyelim bu programa. Şimdi bunu isterseniz ilk önce kaydedelim. Ve biraz önce gördüğümüz yapıdan biraz farklı, bu farklılığı da biraz sonra açıklayacağım size. Ama ilk önce isterseniz bunu kaydedelim. Bunu merhaba.cs ki C# dosyalarının uzantıları CS'dir arkadaşlar. CS olarak kaydedelim bunu. Ve bunu C'nin içerisine kaydedelim pek tabii ki C'de erişimi daha kolay olması için oraya kaydedelim. Ve hemen konsolu açalım. Bunu derlemek için CSC yazmamız gerekiyor. CSC de C# Compiler, yani C# derleyicisi anlamına geliyor. Ve bizim sınıfımızın ismini ne veriyoruz? CS diye, merhaba CS diye oluşturduğumuz bir sınıf. Burada bir hatanın oluştuğunu ki pek tabii ki static void main dememiz gerekiyordu. Şurada bunu hemen derleyelim. Tekrar save diyelim, kaydetsin ve tekrar bunu derleyelim arkadaşlar. Ve şu anda başarılı bir şekilde derlendi programımız. Bunu çalıştırmak için yapmamız gereken şey ise merhaba diye oluşturulan bir exe'miz vardır. Bu exe'yi de merhaba yazarak çalıştırabiliriz ki ekrana hemen merhaba dünya yazısının çıktığını burada görüyoruz. Biraz önceki şeyden bahsetmek istiyorum yalnız şurada. Ben burada using system kullandım en başta arkadaşlar ve burada bu sistemi kullanmadım biraz önce. Yani şöyle göstereyim ben. Şimdi birden fazla satırda mesela ben bir tane daha konsol yazmak isteseydim bunu şöyle yapamazdım. Yani console write line diyemezdim arkadaşlar. Çünkü burada bana bir derleyici hatası verecekti. Bunu böyle yapmak isteseydim. Ve yani her defasında sistem kullanmak zorunda kalıyorum burada. Fakat ben şöyle yapabilirim. Buradaki sistemi de silebilirim mesela. Ve bu kütüphaneyi sınıfın en başında using system diyerek sınıfın en başına eklediğim takdirde arkadaşlar, dikkat ederseniz bu konsolların hemen rengi değişti. Yani ben her satıra tekrar tekrar sistem kütüphane isim alanı içerisinde bulunan konsol sınıfını kullanmak istediğimi söylemek yerine bu kütüphaneyi sınıfımın başında ya da dosyanın başında yazabilirim ve o dosya içerisindeki herhangi bir yerden kullanıma açılır onun içerisindeki tüm sınıflar. Bu da bizim çok işimize yarayacak, çok kullanışlı, işimizi kolaylaştıran bir yöntem.
Arkadaşlar, dersin başında zaten bahsetmiştim. Bugün çok yüzeysel olarak bu yapıya baktık. Fakat bundan sonraki derslerimizde çok daha detaylı bir şekilde bir C# programının içerisinde bulunan değişken türlerini, bu değişken türlerini nasıl oluşturabilirim, içerilerine nasıl atama işlemlerini yapabilirim gibi konulara değineceğiz. Ve ondan sonra yavaş yavaş çok daha ileriki konulara, class'lara mesela gibi değişik konulara değineceğiz. Ve kursumuz bittiğinde C# içerisindeki hemen hemen her şeyi kapsamış bir şekilde kursumuzu bitireceğiz arkadaşlar. Size şimdilik iyi çalışmalar, iyi günler diliyorum.